Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda fit bir tarifleyim. Neden diye sorarsanız karantinaya fazla kaptırdık kendimizi. Fazla hamur işleri, şekerler derken baktık ki kilo almaya başladık. Dedim ki bize biraz bir fit tarif lazım. Ee, bu fit tarif damak tadımızı bozmayacak, gayet güzel ama biraz da şeker ihtiyacımı karşılayacak güzel bir kurabiye. Yulaflı, şekersiz, şahane bir fit kurabiye. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, şu an iki çeşit yulafım var, görüyorsunuz. Biri fazla öğütülmüş, biraz daha küçük olanlarından. Eğer siz böyle küçük öğütülmüş bulamazsanız büyük taneli yulafınızı güzelce rondodan geçirebilirsiniz. Bir de büyük taneli yulafım var. Gördüğünüz gibi ikisini de kullanıyorum. E, fındık unum var, kırk gram kadar. E, ancak bu fındık unu e, şart değil. Eğer yoksa onun yerine de yulaf tercih edebilirsiniz. Ya da işte badem unu olabilir, ceviz olabilir, her şey olabilir. Hiç önemli değil. Ben güzel bir aroma verdiği için kullanmayı tercih ediyorum. Ee, biraz yoğurdum var. Hem de protein açısından da gördüğünüz gibi gayet güzel olacak. Evet. Ee, zeytinyağım var. İstediğiniz sıvı yağı kullanabilirsiniz. İsterseniz hatta güzel bir aroma veriyor. Hindistan cevizi ya da tercih edebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi hemen şöyle bir güzelce karıştırıyorum önce. Daha sonra yumurtalarımı ekleyeceğim ve daha sonra kuru meyvemi ekleyeceğim. Evet, şöyle yumurtaları eklemeden önce dediğim gibi e, güzelce bir hamur, yani harcımı karıştırıyorum. E, sonra şimdi bir adet yumurtamı kıracağım. Bazen yulafın cinsine bağlı olarak iki yumurta, yani bir yumurta yeterli olabiliyor. O yüzden dediğim gibi önce bir yumurtayı kıralım, sonra bakalım duruma göre neler olacak. E, bu arada gördüğünüz gibi yani aslında protein oranı da yüksek bir kurabiye yapıyoruz. Bu arada merak edenleriniz olabilir. İçerisine herhangi bir işte baldır, pekmezdir bir şey eklemeyeceğim. Tatla, nasıl tatlanacak derseniz eğer içerisine sadece bütün kuru meyve ekleyeceğim. E, ve bu evet harcın kendisini tatlandırmayacak ancak e, aslında kurabiyenin içinde bir sürü kuru meyve olacağı için aslında siz gayet size tatlı bir şey yiyormuşsunuz gibi gelecek. Ve e, şeker ihtiyacı da asla hissetmeyeceksiniz. O yüzden ben bu tarifin hastasıyım. Gerçekten çok güzel. Akşamları özellikle bazı dönemler benim canım çok fazla tatlı istiyor. Hemen mutfağa geçiyorum. beş dakikada bunu hazırlıyorum ve gönül rahatlığıyla bir tane yemek şartıyla e, tatlı ihtiyacımı karşılıyorum. Evet, şimdi kuru meyvelerimizi ekleyelim.
Kuru meyve, bu arada istediğiniz her çeşit meyve olabilir. Hiç fark etmez. Ne seviyorsanız eğer. Ben bugün biraz kuru erik ve biraz e, kuru üzüm ekledim. İkisini de çok seviyorum. Ama dediğim gibi kuru incir olur, kuru e, hurma olur. Ne istiyorsanız tamamen sizin zevkinize bağlı. Evet, bu arada karıştırırken kuru meyvelerimi biraz homojen olmasına dikkat ediyorum. Çünkü dediğim gibi yani kurabiye tat veren kısmı olduğu için e, tatsız bir <laughs> harç yemek de istemezsiniz. Şu an gayet güzel gözüküyor ve benim harcım bakın bu kıvamda. O yüzden ben ikinci yumurtamı eklemeyeceğim. Eğer sizin de harcınız bu kıvamdaysa ikinci yumurtaya gerek yok demektir. Evet, harcımız hazır. Şimdi bize lazım olan şey tepsi ve bir yağlı kağıt. E, kurabiyeleri porsiyonlamaya başlayacağım. Ancak siz böyle çok düzgün şekilde olsun istiyorsanız ve elinize alıp iyice sıkıştırıp güzel yuvarlaklar verebilirsiniz. Veya e, bir dondurma kaşığından faydalanabilirsiniz. Ben bu kurabiyede salaş görüntüyü çok seviyorum. O yüzden sadece bir kaşık kullanarak göz kararı porsiyonlamaya başlıyorum. Yani bayağı gerçekten böyle salaş bir görüntü olacak. Şu şekilde kaşıkla alıyorum ve bırakıyorum. Bu kadar. E, bu zaten yayılmay- yayılmayan bir kurabiye. Yani içerisinde tereyağı yok, herhangi bir şey yok. O yüzden e, aralık, çok aralık bırakmanıza gerek olmayacaktır. Şöyle biraz elimle yardımda bulunuyorum. Bu arada dediğim gibi yani fit kurabiye diyoruz ama e, çok fazla <laughs> yememek lazım. Çünkü diğer türlü de ben de çünkü o hatayı çok fazla yapıyorum. Bu fit kurabiye deyip sonra kendimi dört tane falan yerken bulabiliyorum. O yüzden ona da dikkat edersek bence herhangi bir sorun olmayacaktır. Evet, şimdi ben kurabiyelerimi porsiyonladım. Dediğim gibi yani benim toplamda bir on dört porsiyonum falan oluşmuş. Genelde ortalama el alışkanlığı hep on dört tane çıkarıyorum. Siz de sadece çok büyüklü küçüklü olmamasına dikkat edin ki biri fazla pişerken biri az pişmesin. Şimdi yüz yetmiş derece önceden ısıttığım fırına kurabiyelerimi gönderiyorum.
Evet, kurabiyemiz fırından çıktı. Daha önce de söylediğim gibi yüz yetmiş derecede yaklaşık on dakika kadar pişirdim. Şöyle size şimdiden uzaktan göstereyim. Piştiğini nasıl anlarız eğer diye soracak olursanız yulafların üzeri hafif kızarmış oluyor. Bu bize piştiğini gösteriyor. Çok fazla kızarmasını istemeyiz çünkü bu sefer yanı tadı gelmeye başlayacaktır. Hiç gerek yok. Müsaadenizle ben önce bir tatmak istiyorum. Bakalım nasıl olmuşlar. Şu an hala, e, küçük bir parça kopardım. Şu an hala ılıklar. Bakalım nasıllar. Hmm. Evet. Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok seviyorum bu kurabiyeyi. Ve beni her seferinde çok fazla tatmin ediyor. Tadı, şekeri, her şeyi çok güzel. Şu an biraz ılıklar. Ancak tadını daha yoğun almak isterseniz eğer biraz soğumasını beklemenizi tavsiye ederim. Hatta benim yegane tavsiyem kurabiyelerin bir gün beklemesi olacaktır. Böylece tadı daha lezzetli, daha, e, hoşunuza giden bir kurabiye olacağını düşünüyorum. O yüzden şimdiden hepinize öncelikle afiyet olsun diyorum. Ve, e, eğer bu tarifimi beğendiyseniz yorumlarınızı eksik etmeyi lütfen unutmayın. Ve videolarımın devamını görmek istiyorsanız da kanalıma abone olursanız şimdiden çok sevinirim. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.